Merhaba, ben Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Haberleşme ikinci sınıf öğrencisi Ali Özata. Numaram iki yüz yetmiş iki on otuz iki. Bugün Nesnelerin İnterneti dersi olan Nesnelerin İnterneti dersinin ilk ödevini yapacağım. Arduino kurulumunu gerçekleştireceğim. Başlayalım. Bizden istenilen bir nokta sekizi indirmek. <coughs> Ben Arduino programını daha öncesinde kurduğum için e, şu an aslında iki dakika beklemenin pek bir anlamı yok. Ancak tam olarak göstermek için beklememiz gerekiyor sanırım. Maalesef internetim de biraz yavaş olduğu için. <coughs> Yapmamız gereken işlemler belli. Arduino'nun ana sayfasına girip software kısmına tıkladıktan sonra e, istediğimiz sürümü e, seçiyoruz. Ondan sonra Just Download tuşuna basıp pro-, programımızın in-, inmesini bekliyoruz. Program indikten sonra şöyle bir, e, nerede o? Evet, şuradaymış. Şöyle bir kısa yol, o, e, masa üstünde şöyle bir kısa yol oluşacak. Bunu al, e, kurduktan sonra rahat bir şekilde kurabiliriz. Daha öncesinde kurduğum için, e, videonun ve kısa, kısa olması, e, olmasını istediğim için şu an, e, kurulumu tam olarak gerçekleştirmeyeceğim. E, kurulum aşamasında yapmamız gereken şeyler, e, basit zaten. Dosyayı indirdikten sonra durmadan ileri tuşuna basacağız. Bu sebepten dolayı vakit kaybetmemek adına <coughs> aslında gerçi az bir şey kalmış ya, beklenebilir. Bilgisayarımda Bandicam uygulamasını, e, verim, düzgün kullanamadığım için, yani sorunlu çalıştığı için telefonumun çift kamera özelliğini kullanıyorum.
İndirme işlemimiz gerçekleşti. Buradan aç diyoruz. Bilgisayarımda daha öncesinde kurulu olduğu için e, işlemi gerçekleştirmiyor. E, bu sebepten dolayı ben de e, tekrardan kurmayacağım. İlk ödevim bu kadardı.